Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün otuz Temmuz Salı. Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi haftanın ilk işlem gününü yüzde bir nokta kırk beş geri çekilmeyle on bin yedi yüz otuz üç puan seviyesinden tamamladı. Güne yatay başlayan endeks açılışın hemen ardından negatif tarafa geçerken seans sonuna doğru kayıplarını arttırdı, on bin yedi yüz elli destek seviyesinin altında kapanışını gerçekleştirdi. Tüm alt endeksler günü kayıplarla tamamlarken işlem hacmi yüz milyar T L'nin altına gerçekleşti. Haftanın ikinci işlem gününde endekste yatay bir açılış bekliyoruz. Dün açıklanan Akbank bilançosuna göre bankanın ikinci çeyrek net karı analist beklentilerinin bir miktar üzerinde gelerek on milyar dokuz yüz yirmi milyon T L olarak gerçekleşti. Net faiz marjının daraldığı görülen Akbank, geçtiğimiz çeyrek on üç milyar yüz seksen milyon T L kar açıklamıştı. Yurt dışında veri takviminin yoğun olduğu haftanın ikinci işlem gününde sabah saat onda yurt içi ekonomik güven endeksi verilerini takip edeceğiz. Ardından küresel piyasalarda Avrupa'da büyüme ve enflasyon verilerini karşılayıp öğleden sonra Amerika'dan Conference Board Tüketici Güven Endeksi ve açık iş ilanı verilerini takip edeceğiz. Herkese bol kazançlı günler dileriz.